Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İkinci bölümdeyiz ve şu ilk sondan sonra ikinci sona karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bu sonu yapmıştık ve şimdi bu sonlardan birini yapmaya çalışacağız. Bu sonlardan birini yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Hadi bakalım geçelim. Devam edelim. İkinci bölümle haydi bakalım başlayalım. Haydi bakalım ikinci bölüme başlayalım. Haydi bismillah. İkinci, ikinci bu bölümde de bakalım sona doğru gidelim.
Ne diyor? Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Buluşma.
Arkadaşlar hızlandırıyorum. Tabii ki de odaklanıyorum.
Ama bir gün ona bir gülümsemem yetti.
Arkadaşlar hızlandırıyorum daha iyi. Daha iyi olacağını düşündüm. Kanalıma da abone olmayı da unutmayın. Yarın da olarak yani gelecek. Hadi bakalım.
Biraz fazla mı sırıttım acaba? Ee ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla. Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve...
Bunları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak, sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı. Bak.
Dedi. Ve ben de bunu yedim.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir Kadir efendim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Ay özür dilerim tabii ki de.
Hmm, e çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmalarına hazırlanırken hep böyle bekletmek uyum mudur?
Çıkmam.
Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri.
İçkin bitiyor çünkü.
Arkadaşlar hızlandırıyorum.
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Hı.
Dangalaklık ettim. Elime yüzüme bulaştırdım.
Hı.
Ama Derya, ne zaman birinden hoşlansam böyle oluyor.
Hı. Gitmeyeceğim de. Ya bak sen iyi bir çocuksun benim ilk sağım solum belli olmuyor, anladın mı?
Sessiz kal.
Ya seni de üzmek istemiyorum.
Sessiz kal.
Tamam. Yani bu kadar çok hoşlanmak saçma bence.
Gerçekten hoşlanıyorum.
Yani
Evet arkadaşlar. Emre geç.
Bunu geç. Bara davet et.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Arkadaşlar artık hızlandırıyorum.
İyi fikir aslında ya. Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var.
Dinleme abi, dinleme. Şimdi ne olur olur. Abi Emre'yi dinlersen yandın. İkinci bölümdeyiz. İkinci, yani ikinci sona doğru gidiyoruz.
Vay! Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben bir şey gördüm ya bizim.
Artık eğlenelim dedim ya.
E, tamam bana eriyordu ya.
Hayır, buradan şey yapacağız.
E gönder o zaman oyunu.
Geliyor.
İç abi, iç, iç. Bir değişik.
İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Hep içeceğiz. Biz farklı son istiyoruz. İkinci bölüm.
Aman yani. Daha ilk sorudan da. <laughs> E ama şimdi ben daha çok merak edeceğim. Sen bunu biliyorsun.
Bu biraz uzun bir konu. Bunu sonraya bırakalım. Sen aşık oldun mu?
E sen cevap vermedin ama. Neyse ben evet aşık oldum. Ama nasıl bittiğini sormaya hakkın yok.
Öyle olsun tamam <laughs> yani. Sıradaki soruya geçelim madem.
E geçelim madem.
Ha, sıradaki soru biraz...
Kaba saba herifin tekiydi yani hiç hatırlamak istemiyorum. Ay. <clears throat> Seninki?
Ee,
Hadi. <laughs> Hadi ya o kadar mı kötüydü be? Ay.
hiç bu konu açılmasın, hiç konuşmayalım. Yok sayalım, yeni soruya geçelim.
Ama. Yani. E oldu mu şimdi bu? Ama hep içerek oynanmaz ki bu oyun.
Böyle çok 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 uzun bir hikaye.
<laughs>
He, hayır, farklı sonlu istiyorum.
Titredim ha.
He. Hı. Adama saldırıyor. Peki. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Farklı son olmasını istedim. Hı. Evet arkadaşlar. İşte evdeyiz. İkinci bölümdeyiz.
Ne var? İçince tabii. Heh.
Oo, gözüm. Aa, gözüm. Gözüm.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim. Şu an sende miyiz?
Evet, bendeyiz. Ama korkma, hiçbir şey geçmedi aramızdan benim.
Yok. Korkmadım ama hiçbir şey hatırlamıyorum.
E yani tahmin edebiliyorum. Bayağı sarhoştun çünkü.
Saçmalamadım umarım.
Hı. Yok ya, ben eğlendim. Dur ben sana bir kahve getireyim.
İkinci bölümü.
Gözüme ne oldu peki?
Yani talihsiz bir rastlantı diyebiliriz. Eski sevgilim oradaydı.
Teşekkür ederim. Adam da gelip bana vurdu mu?
Yok. Önce sen saldırdın. Hatta önce sarıldın. Ya bayağı...
Geceyi mahvettim yine, kusura bakma.
Hmm. Söyle bakalım. Yok yok, ben gerçekten çok eğlendim. Yapalım biz arada hatta. Neyse sen kahveni iç, sonra hazırlanalım çıkalım.
Nereye çıkıyoruz?
Kahvaltıya.
Ve Film Zone. Evet arkadaşlar, ikinci bölümünde artık sonuna geldik. Yarınki evet arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. İstediğim şey buydu arkadaşlar. İşte iki tane son, üçüncü bölümde ben bu sonu aç, bu sonla oynayacağız. Ya sonra bu son ne merak ettim. Yani bu sonu bir deneyim ya bu son ya da bu son, işte bunları deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Yani bu sonu yani son bölümde denemeyi düşünüyorum. Mutlu olsun diye. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lobiye geri dön. Evet arkadaşlar. İkinci bölümünde sonra geldik. Yarın korku gecemizde görüşmeye yarın diğer yarın korku gecemizde görüş. Yarın şimdi arkadaşlar diğer videomuza geçelim. Yarın şimdi diğer Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şimdi diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.